Evet Sezai Hocam, şu anda neredeyiz?
Şu anda Laz Değirmeni'ndeyiz hocam. Demirci ile Simav sınırlarının bulunduğu yerdeyiz. Şuradaki dere, ağaçların üst tarafı Demirci toprakları. Şu anda biz Simav sınırları içinde yer alıyoruz. Laz Değirmeni bir kısmı Demirci topraklarında kalıyor, bir kısmı da Simav topraklarında kalıyor. Laz Değirmeni Kurtuluş Savaşı'nda Akıncılar döneminde ve onun öncesi Çerkez Ethem döneminde önemli bir yer. Çünkü Yunan'la savaşan halkın çete ismini verdiği, İyilik çetesi ismini verdiği savaşçılar bu Laz Değirmeni'nde kaldılar. İaşelerini buradan temin ettiler. Ara sıra da burada yatıp kalktılar. Şimdi oraya doğru gidelim.
Hocam müsaadenizle ben şu dereyi çekip geleyim.
Tamam.
Bizi izleyenler dereyi de görsünler.
Görsünler.
Ondan sonra gelelim hocam.
Tamam, olur peki.
Bugün 7 Ağustos olduğu için yaz mevsimi. Şimdi Sezai Hocam'ın bahsettiği dere burası. Demirci ile Simav'ı ayırıyor. Suyu azalmış. Bakın. Burası böyle. Fındık ağaçları. Böyle. Hüseyin amcanın, Hüseyin Özdükmen'in tahta merdiveni burada böyle. Burası da böyle. Karşısı Demirci'ye ait ormanlık. Burası Simav sınırı. Evet. Şimdi dereyi bir kez daha şöyle göster vereyim. Ağustos ayının ilk haftası olmasına rağmen su yine de var. Bu kıtlığa rağmen. Hüseyin amca onlar ne?
Bunlar insana yapışır bunlar.
Heh, tamam.
Bunlar.
Evet, şimdi Sezai hocam biz yavaş yavaş nereye gidiyoruz?
Şimdi Parti Pehlivan'ın hanımlarıyla kaldığı ine doğru gidiyoruz. Burada oraya Pehlivan'ın ini diyorlar.
Evet.
Hanımları orada kalmış. Ve kendi kaldıkları yer de var orada.
Tamam hocam.
Şimdi kadınlar hocam, şurada ev var bak.
Hocam şöyle evde biraz sonra.
Evet, şurada ev var. Kadınlar genelde
Şuradaki ev, evet, evi şöyle zoomladım hocam.
Hocam işte Bu akıncılarınla birlikte dolaşan kadınlar Makbule ve Parti
Burada ev var.
Aradan şöyle boşluk var oradan.
Hanımı.
Boşluktan
Tamam, gidelim.
Hanım hocam Bazen buralarda kalmışlar, yatmışlar yani. Ama Fatih Pehlivan orada ileride in var. Orada hanımlarıyla birlikte kalmış. Hanımları gündüz buraya kadınların yanına geliyor. İşte Lazların hanımlarının, kızların yanında kalıyorlar. Sonra da akşam olunca o ine gidiyor. İnde kalıyorlar.
Evet.
İşte hocam bu Kurtuluş Savaşı yıllarında yani Demirci Akıncıları Laz Değirmeni'ni anlatmadan anlaşılamaz. Hocam işte bak şurası.
Hocam gel hocam öyle gidelim biraz. Gör.
Biraz şuraya çıkalım. Hocam işte bu İsmet Ağa'nın evi burası.
Biraz daha gidelim hocam.
Şimdi depremde hocam bu depremde göçmüş.
Evet.
Burası çökmüş biraz. Bakın burası işte bu Akıncıların Fatih Pehlivan'ın hanımları gündüz burada kalıyor.
Burada kalmışlar değil mi hocam?
Burada kalıyorlar ve bunlarda para var diye çevredeki eşkıyalar da buraları basmak istiyor.
Evet.
Paraları var, altınları var onların diye almak istiyorlar. O yüzden bu Lazların 4 tane oğlu 1920-22 yıllarındaki yaşayan 4 tane oğlu bu çevre tepelerde, bak şu tepe var.
Evet. Evet hocam.
Oralarda mevzilenip bunları korumuşlar.
Evet.
Evlerine yatmaya bile gelmemişler.
Bu evi korumuşlar.
Bu diğer evlerde var şurada.
Tamam.
Sadece bu değil. Bu onlardan biri. 3-4 tane ev. Şimdi daha sonra giderken işte Fatih Pehlivan'ın hanımları burada kalan kızlara altından küpe.
Evet.
Eskiden küpeler böyle altın şey gibi oluyordu, yuvarlak oluyordu, bir halkası oluyordu ya.
Evet.
Onlardan kızlara birer tane hediye etmişler giderlerken. Memnuniyetlerini ifade etmek için hocam.
Evet.
Şimdi devam edelim.
Devam edelim hocam.
Şurada yandaki eve doğru gidelim. Oradan da Pehlivan'ın inine gidelim.
Tamam hocam. Şöyle. Evet Seza hocam.
Şu karşıdaki evde yine Lazların bu evi girişlerden Sarı Veli diye Veli Savcı yapmış hocam.
Lazları. Veli Savcı.
O inşa etmiş bu evi, ustalığını yapmış. Bu da yine eski evlerden biri. Lazların eski evlerinden biri. Orada amca duruyor şimdi. Hüseyin amca, neydi amcanın ismi?
Tahsin.
Tahsin amca. Tamam, biz gidelim şöyle.
Dönüşte şey yaparız.
Dönüşte uğrayalım o Tahsin amcanın yanına. Yaşlı biraz.
Evet Seza hocam.
Sadık hocam, burası Lazların odasının olduğu yer.
Yıkılmış.
Evet, şu yıkıntıların olduğu bölge odası yani. Lazların misafirlerinin kaldığı oda, erkeklerin kaldığı oda yalnız. İşçiler de burada kalıyordu. Sen burada yattın mı?
Kaç yılları hocam? Seza hocam.
Burada yattın mı Hüseyin amca? Bu odayı biliyor musun?
Bilmez mi ya?
Yattın mı odada?
Yatmadım da
Yıkılmadan önce halini biliyor musun?
Tikiliydi bu. Faremci göçürdü bunu.
O mu göçürdü?
Ha, tikiliydi bu.
He.
Kaç odası vardı?
He?
Kaç odası vardı buranın?
İki.
İki odası vardı.
Salon büyüktü yalnız.
Büyük salonu ve iki tane odası varmış. İşte Demirci Akıncıların erkekleri burada kalıyorlardı.
He.
Başka misafirler de geldiğinde burada kalıyorlardı. Çünkü işçiler de kalıyordu. Hanım, bayanlar ise işte evlerde.
Tamam.
Şimdi şurası da yan tarafta hocam değirmenin olduğu, Hizar değirmenin olduğu kısım.
Ha? Oluk falan orada.
O da yıkılmış tabii ki ama bu derenin suyu, diğer derelerin suyunu birleştirip yukarıda derelerin suyuyla tahta biçmişler. Evet işte hocam.
Şurada bak dere geliyor.
Burası Demirci sınırları, bak burası.
Evet, bu Demirci.
Şu çok sık çamlı yer, kelebeklere bak hocam.
Aynen.
Sudan kalktırmış suda.
Değirmenin olduğu yer neresi hocam? Şurası.
İşte bak bu oluk bak. Değirmenin şeysi. Söğüt yetişmiş. Üzerine makine kalktırmış bunu. Bak işte.
Bak şu olu.
He.
Bu yan o gelen su.
Yukarıdan su olu bak şu.
Evet.
Su oldu bu.
Onun parçası o zamanla kalmış.
Bu söğüt tikiliydi bunu. Burada makine kalk.
Ta bu biraz daha yukarıdan aşağı doğru yıkılınca aşağı inmiş de.
Ha, makine kalk.
Burası değirmenin olduğu bölge.
Makine kalktırmış.
Şu yukarıdan su geliyor böyle yüksekten akıyor.
Evet, şu kay.
Burada tahta biçiyorlardı.
Tamam.
Biçiyorlarmış daha doğrusu.
Ama diğerlerinin göçmüş.
Göçmüş şu anda artık 70-80 yıl olmuş biteli yani biçme işi. Evet şimdi oraya ilerleyelim hocam.
Gidelim.
Bak burada da in var, görüyor musun?
Evet.
<clears throat> İlk geldiklerinde Lazların ilk geldiklerinde burada kalmışlar hocam.
He.
Ya burada şey yapmış ya.
Kulübe yapmışlar yanına ve bu ini de kullanmışlar.
Kulübe gibi.
Evet.
Lazların şey yani ilk yerlerinden biri. Evet. Burası dere. Bu Öreylere doğru gidiyor. Öreyler köyü var ya Simav'ın.
Evet, Simav Öreyler.
Bu dere oraya doğru gidiyor. İleriden İrişler tarafından gelen dereyle birleşip gidiyor aşağıya doğru. Şimdi pehlivanın hanımlarıyla kaldığı ine gideceğiz hocam.
Tamam, gidelim hocam.
Orayı da görelim.
Şimdi hocam iyi yok zaten göçmüş de.
Tamam, bakalım.
Yerini tarif edeceğiz, yerini. Depremde taş göçmüş, avaçlar yetişmiş.
Sezai hocam vallahi bir 15-20 dakika nefes nefese kaldık.
Yoruldum.
Zorlu bir yürüyüşten sonra Tırmandırdın beni Hüseyin amca. Yordun beni, yordun.
Ben de yoruldum.
Sen nereye getirdin bizi?
<laughs> Ben de yoruldum.
Nereye geldik şimdi biz?
Buranın adı ne?
Burası şey neydi o ya?
Pehlivan'ın.
Pehlivanın durduğu in.
Pehlivanın ini burası.
Şu pehlivanın yeni şöyle.
Burası böyle.
Bu taş oradan kopma.
Bu kaya bu çatı gibiydi böyle.
Evet.
Taş oradan kopma.
Simav depreminde parçalanmış ya da
Daha önce mesela Simav'dan daha önce bu ağaçlar yok bu çevrede. Bu ağaçlar sonra yetişme bak.
He.
Daha mı önce göçmüş bu?
Bu ağaçlar Bu önce göçme herhalde. Çünkü eski taş gömülmüş baksana ağaç yetişmiş o taşın başında.
Evet.
Buranın önemi ne Sezai hocam?
Hocam bu Kurtuluş Savaşı yıllarında Parti Pehlivan var.
Evet.
Mehmet Parti Pehlivan, Baskak adını soyadını alıyor sonra. Hocam bu 11. Müfreze Komutanı iken bu bölgenin sorumlusu o çok eşli olduğu için hanımlarıyla burada kalmış. O yüzden buraya Pehlivan'ın ini deniyor. Parti Pehlivan
Evet.
geldiği zaman geceleri burada kalıyormuş hanımlarıyla birlikte. O savaşmaya gittiği zaman, düşman peşine gittiği zaman da Lazların, kadınların yanına gidiyormuş kadınlar.
Evet.
Orada kalıyormuş gece. Gece Laz Değirmen'deki evlerde kalıyorlar kadınların yanında. Gündüz buraya geliyorum. Çünkü oraya işçiler geliyor çalışmaya. Dikkat çekmemek için onları buraya geliyor. Burası Parti Pehlivan varken gece yattıkları yer, gündüz Parti Pehlivan yokken gündüz kaldıkları yer.
Evet.
Burası o açıdan önemli. Bakın biz buraya çıkarken çok zorlandık, güçlük çektik.
Hocam 20 dakikada çıktık.
<laughs> Ama değdi.
Çok.
Neden? Çünkü ülkemizi kurtarmak için mücadele eden insan bak böyle bir mağarada, bir inin yatıp kalkmışlar.
Evet, şurada. Şuraya.
Onların çektiği sıkıntıların yanında bizimki iş, biz keyfe keder geldik buraya. Tanıtalım diye geldik. Bilinsin diye geldik hocam. Bak burası işte böyle. Aşağısı
Uçurum.
Uçurum burası. Karşı taraf Lazların şeyleri, arazileri.
Evet.
Simav sınırları içinde burası şimdi. Bu alttan dere geçiyor hocam.
Evet.
Derede bak şeyler var. Fındık ağaçları var, kavak ağaçları var, çam ağaçları var, kızıl ağaç var, Söğüt var.
Kızılcık, kızılcık.
Yamaçlarında da gürgen ağaçları var, çam ağaçları var.
Evet.
Bak gördüğün gibi çam ağaçlarını görüyorsun. Kalem gibi.
Evet, evet.
Bak bu bölgenin insanlar da böyle dimdik olur hocam. Eğilmez yani bu çamları gibi.
Aynen bak.
Başı diktir yani her zaman.
Yani bu bölgeden kaliteli insanlar çıkar. Hain çıkmaz yani.
Evet hocam.
Evet hocam, işte gördüğün gibi sen de, ben Hüseyin amcanın sayesinde öğrendim. Bu üçüncü gelişimiz Hüseyin amca.
Evet, evet.
Hüseyin amca bu pehlivanın inine kadar getirdi. Pehlivanın karargahı da İrişlerin üzerindeydi o yıllarda. Bir dönem Anagedi'nde de kaldılar. İşte o Nursel ablanın babasının ismi de İsmet İnönü'den kalma. Yunan peşinde giderken Anagedi'nde mola vermişler. O gün de işte Nursel ablanın babası doğmuş. Ondan dolayı adı İsmet onun. Daha sonra bir dönem bu Laz Değirmeni'ndeki atölye şeyin, Hizar'ın çalışmasını kısıtlanmış. Orman jandarmaları varmış hocam. Baskın yapa yapa artık çam kesemez olmuşlar.
Evet.
İhtiyaç da az vermişler. Daha sonra işte dedelerinden biri Uşak'a gidiyor atla. Oradan trenle Ankara'ya gidiyor. Ankara'da meclisin önünde dolaşırken Atatürk'e derdini anlatacakmış. O da orada dolaşırken Atatürk pencereden görüyor. Bu adam ne yapıyor burada diyor. Çağırın şunu. Çağırmış Atatürk'ün yanına, bir kahve ısmarlamış ya. İşte dedesine. O da ne derdin var? Ya böyle böyle demiş. Biz demiş iş yapamıyoruz. Atölye şeyimiz var. Atölyemiz, hizar makinemiz var. Suyla çalışan. Daha Atatürk şey dedesi, Nursel ablanın dedesi daha Laz Değirmeni'ne gelmeden emir gelmiş, izin çıkmış artık.
Evet.
Daha çok ağaç, çam kesip tahta biçmeye başlamışlar.
Üretim yapsınlar diye.
Üretim yapmaya başlamışlar. Bir dönemin Demirci'deki büyük bir fabrikası gibi düşün buraya hocam.
Aynen.
O öyle.
Evet, güzel, güzel fabrikası.
İşte iyi ki de Lazlar gelmişler. Çünkü onlar olmasaydı Kurtuluş Savaşı'nda yardım edecek kimse olmayabilirdi buralarda. Çünkü hem kalmışlar hem de buradan geçmişler.
Evet.
Hem de onların kadınlarını bu Lazların erkekleri korumuşlar hocam.
Tamam hocam.
Evet. Yorulduğumuza değdi mi hocam?
Değdi Hüseyin abi, sağ ol.
Siz de sağ olun hocam.
Bizi görmediğimiz yere getirdin bugün.
Siz de sağ olun.
Evet.
Uzun yıllardır Laz değirmenlerini merak ediyordum.
Evet.
Bugün sayende, Seda Hocam sayesinde gördük. Teşekkür ederiz.
Size de sağ olun.
Evet, ama biz de Hüseyin amcayı tanıdık.
Biz de teşekkür. Biz de
Evet, tanıdık. Gerçekten misafirperver, güler yüzlü.
geldiniz buraya kadar, Allah razı olsun. Sizden de teşekkürler.
Çok doğal insan değil mi hocam?
Evet, öyle öyle. Bir tane.
Teşekkürler hocam.
Şu çam ağacından hiçbir farkı yok Hüseyin amca.
<laughs> Aynen.
Aynen öyle doğaldır yani.
Evet.